Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi kullema ihtelefel meleban ve teakabel asran kerrerel cediden ve istakbelel ferhadan belle ruhahu ve arvah ehli beyti min nettayet ve selam varham ve barik ve sellem aleyhi ve aleyhim kesiren kesira ila yevmel haşr vel karar واغفر لنا وارحمنا والطف بنا يا إلهنا كل صراط منها. 19. söz Risalet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam ve Zeyli Şakkı Kamer müjdesine dair olduğundan makam münasebetiyle buraya alınmıştır. Bismillahirrahmanirrahim. 14 reşahatı tazammun eden 14. lemanın birinci reşası. Rabbimizi bize tarif eden üç büyük külli muarrif var. Birisi şu kitab-ı kainattır ki bir nebze şehadetini 13 lema ile Arabi Nur Risalesinden 13. dersten işittik. Birisi şu kitab-ı kebirin ayet-i kübrası olan Hatemül Enbiya Aleyhisselatü Vesselam'dır. Birisi de Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Şimdi şu ikinci bürhan-ı natıkî olan Hatemül Enbiya Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımalıyız, dinlemeliyiz. Evet, o bürhanın şahs-ı manevisine bak. Sat-ı arz bir mescid, Mekke bir mihrab, Medine bir minber. O bürhan-ı bahir olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, bütün ehli imana imam, bütün insanlara hatip, bütün enbiyaya reis, bütün evliyaya seyyid, bütün enbiya ve evliyadan mürekkep bir halka-i zikrin serzakiri. Bütün enbiya hayattar kökleri, bütün evliya teravettar semereleri bir şecere-i nuraniyedir ki her bir davasını mucizatlarda isnat eden bütün enbiya ve kerametlerine itimat eden bütün evliya tasdik edip imza ediyorlar. Zira o la ilahe illallah der, dava eder. Bütün sağ ve sol, yani mazi ve müstakbel taraflarında saf tutan o nurani zakirler aynı kelimeyi tekrar ederek, icma ederek manen sadakte ve bil hakkı natak ederler. Hangi vehmin haddi var ki böyle hesapsız imzalarla teyit edilen bir müddeaya parmak karıştırsın? İkinci reşa, o nurani bürhan-ı tevhid nasıl ki iki cenahın icma ve tevatürüyle teyit ediliyor, öyle de Tevrat ve İncil gibi Kütüb-i Semaviye'nin yüzler işaratı, irhasatın binler rumuzatı, hatiflerin meşhur beşaratı, kahinlerin mütevatir şehadatı ve şakk-ı kamer gibi binler mucizatının delalatı ve şeriatının hakkaniyetiyle teyit ve tasdik ettikleri gibi zatında gayet kemaldeki ahlak hamidesi, Ve vazifesinde nihayet hüsnündeki secaya-i galiyesi ve kemal-i emniyeti ve kuvvet-i imanını ve gayet itminanını ve nihayet vüsukunu gösteren fevkalade takvası, fevkalade ubudiyeti, fevkalade ciddiyeti, fevkalade metaneti davasında nihayet derecede sadık olduğunu güneş gibi aşikare gösteriyor. Üçüncü reşha, eğer istersen gel, asr-ı saadete, Ceziretül Arab'a gideriz. Hayalen olsun onu vazife başında görüp ziyaret ederiz. İşte bak, hüsnü siret ve cemal-i suret ile mümtaz. Bir zatı görüyoruz ki elinde muciznuma bir kitap, lisanında hakikat aşina bir hitap. Bütün Beni Adem'e, belki cin ve inse ve meleğe, belki bütün mevcudata karşı bir hutbe-i ezeli tebliğ ediyor. Sırrı hilkat-ı alem olan muamma-i acibanesini hal ve şerh edip ve sırrı kainat olan tılsım muğlakını feth ve keşfederek bütün mevcudattan sorulan, bütün ukulu hayret içinde meşgul eden üç müşkil ve müthiş sual azim olan necisin, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun suallerine mukni, makbul cevap verir. Dördüncü reşha, bak öyle bir ziya-i hakikat neşreder ki eğer onun o nurani daire-i hakikat-ı irşadından hariç bir surette kainata baksan, elbette kainatın şeklini bir matemhane-i umumi hükmünde, mevcudatı birbirine ecnebi, belki düşman ve camidatı dehşeti cenazeler ve bütün zevel hayatı zeval ve firakın sillesiyle ağlayan yetimler hükmünde görürsün. Şimdi bak onun neşrettiği nur ile o matemhane-i umumi şevk ve cezbe içinde bir zikirhane inkılap etti. O ecnebi düşman mevcudat birer dost ve kardeş şekline girdi. O camidat-ı meyyite-i samite birer munis memur, birer musahhar, hizmetkar vaziyetini aldı. Ve o ağlayıcı ve şekva edici kimsesiz yetimler birer tesbih içinde zakir veya vazife paydosundan şakir suretine girdi. Beşinci reşha, hem o nur ile kainattaki harekat, tenevvuat, tebeddülat, tegayyürat, manasızlıktan, abesiyetten, tesadüf oyuncaklığından çıkıp birer mektubat-ı Rabbaniye, birer sahife-i ayat-ı tekviniye, birer meraya-i esma-i ilahiye ve alem dahi bir kitab-ı hikmet-i samedaniye mertebesine çıktılar.
Hem insanı bütün hayvanatın madununa düşüren hadsiz zaaf ve aczi, fakr ve ihtiyacatı ve bütün hayvanlardan daha bedbaht eden, vasıta-i nakli hüzün, elem ve gam olan aklı o nur ile nurlandığı vakit insan bütün hayvanat, bütün mahlukat üstüne çıkar, o nurlanmış acz, fakr, akıl ile, niyaz ile nazenin bir sultan ve fizar ile nazdar bir halife-i zemin olur. Demek o nur olmazsa kainatta, insan da, hatta her şey dahi hiçe iner. Elbette böyle bedi bir kainatta böyle bir zat lazımdır. Yoksa kainat ve eflak olmamalıdır. Altıncı reşa. İşte o zat bir saadet ebediyenin muhbiri, müjdecisi, bir rahmet-i binihayenin kaşifi, ilancısı ve saltanat-ı uluviyetinin mehasininin dellalı, seyircisi ve künûz-i esma-i ilahiyenin keşşafı, göstericisi olduğundan böyle baksan, yani ubudiyeti cihetiyle onu bir misal-i muhabbet, bir timsal rahmet, bir şeref-i insaniyet, en nurani bir semere-i şecere-i hilkat göreceksin. Şöyle baksan, yani risaleti cihetiyle bir bürhan-ı hak, bir siraj-ı hakikat, bir şems-i hidayet, bir vesile-i saadet görürsün. İşte bak nasıl belki hatif gibi onun nuru şarktan garbı tuttu. Ve nısf-ı arz, humsu beşer, beşerin beşte biri, onun hediye hidayetini kabul edip nuru can etti. Hırzı can etti. Bizim nefis ve şeytanımıza ne oluyor ki böyle bir zatın bütün davaların esası olan La ilahe illallah'ı bütün meratibiyle beraber kabul etmesin. Yedinci reşa, işte bak, şu cezire-i vasiyada vahşi, adetlerine mutaassıp, inatçı, muhtelif akvamı ne çabuk adat ve ahlak-ı seyyiye-i vahşiyanelerini defaten kalp ve ref ederek bütün ahlak-ı hasene ile teçhiz edip bütün aleme muallim ve medeni ümeme üstad eyledi. Bak, değil zahiri bir tasallut, belki akılları, ruhları, kalpleri, nefisleri feth ve teshir ediyor. Mahbubu kulub, muallim-i ukul, mürebbi-i nüfus, sultan-ı ervah oldu. Bazen kardeşlerim, burada Risale-i Nur'un bir kerametini ben izah edeyim. Onun şahidi de burada. Bizim Tahir kardeş nerede? Ha, burada. Onun evindeyiz. Ders yapıyoruz. Şimdi buraya geldim. Bu 7. reşaya. Efendim, Şunu okuduk, bu dakika okudum. Ve akılları, ruhları, kalpleri, nefisleri feth ve tesir ediyor. Mahbubu kulub, muallim-i ukul, mürebbi nüfus, sultan-ı ervah oldu dedim. Masa üstünde Duralax marka boş bir bardak vardı. Bütün arkadaşlar belki 10-15 kişiydik. Efendim, bardak kendi kendine bir metre havaya kalktı. Bom diye birden muazzam bir sesle patladı. Paramparça oldu. Herkes görüyor. Şimdi bu kardeş evvelce demişti ki, abi dedi, bizim evimizde herhalde bir cin var. Bu cin, efendim çocuk yatağa girince geliyor, korkutuyor, bağırarak uyanıyor. Hatta dedi ben de onun yatağına girdim, beni de korkutmak istedi. Ayet-i Kürsi'yi okudum, fazla bana bir şey edemedi. Şimdi ben dedim ki onlar kardeşlerim bak, bu şeyi 7. reşeyi okuyunca, çünkü kafir cin olduğu için bunlara dayanamayıp bardağı patlatıp gitti. Anladın mı? Ve bir daha da görülmedi değil mi? Ya, bir daha da görülmedi. Bakın Risale-i Nur'da böyle keramet var. Yani evde bir cin falan varsa kafir cin, Müslüman cinlere demek karışmıyor. Kafir cinler kaçıyorlar. Aynen bu, düşünün, bardak burada boş, kendi kendine hiç kimse ellemedi. Bir metre havaya kalktı, bom diye patladı, paramparça oldu. Elhamdülillah dedik, kafir cin gitti. Ve bir daha da görülmedi. Bakın Risale-i Nur'un böyle kerameti var. 8. Reşha. Bilirsin ki sigara gibi küçük bir adeti, küçük bir kavimde büyük bir hakim, büyük bir himmetle ancak daimi kaldırabilir. Halbuki bak bu zat, büyük ve çok adetleri hem inatçı, mutaassıp, büyük kavimlerden zahiri küçük bir kuvvetle, küçük bir himmetle az bir zamanda ref edip yerlerine öyle secaya-i aliyi ki dem ve damarlarına, yani kan ve damarlarına karışmış derecede sabit olarak vaz ve tespit eyliyor. Bunun gibi daha pek çok harika icraatı yapıyor. İşte şu asr-ı saadeti görmeyenlere Ceziretül Arab'ı gözlerine sokuyoruz. Haydi güzel seyir filozofu alsınlar, oraya gitsinler, 100 sene çalışsınlar. O zatın Aleyhisselatü Vesselam'ın o zamana nispeten bir senede yaptığının %1'sini acaba yapabilirler mi? Yapamazlar. Efendim 12. Reşha, 11. Reşha, 13. Reşha. 12 ve 13'ü okuyalım. Bundan sonra bitirelim.
12. Reşa. İşte şu zat, şu mevcudat-ı Halık'ının vahdaniyetine, hakkaniyeti derecesinde hak bir bürhan-ı hak, hak bir burhan-ı natık, bir delil-i sadık olduğu gibi haşrin ve saadet ebedinin dahi bir bürhan-ı katığı, bir delil-i satığıdır. Belki nasıl ki o zat hidayetiyle saadet ebediyenin sebebi husulü, vesile-i usulüdür. Öyle de duasıyla, niyazıyla o saadetin sebebi vücudu ve vesile-i icadıdır. Haşir meselesinde geçen şu sırrı makam münasebetiyle tekrar ederiz. İşte bak, o zat öyle bir salat-ı kübrada dua ediyor ki, göya şu cezire, belki arz, onun azametli namazıyla namaz kılar, niyaz eder. Bak hem öyle bir cemaat-ı uzmada niyaz ediyor ki, göya Beni Adem'in zaman Adem'den asrımıza, kıyamete kadar bütün nurani kamil insanlar ona ittiba ile iktida edip duasına amin diyorlar. Hem bak öyle bir haceti amme için dua ediyor ki, değil ehli arz, belki ehli semavat, belki bütün mevcudat niyazına evet ya Rabbena ver, biz dahi istiyoruz deyip iştirak ediyorlar. Hem öyle fakirane, öyle hazinane, öyle mahbubane, öyle müştakane, öyle tazarrukârane niyaz ediyor ki bütün kainatı ağlattırıyor, duasına iştirak ettiriyor. Bak hem öyle maksat, öyle bir gaye için dua ediyor ki insanı ve alemi, belki bütün mahlukatı esfel-i safilinden, sukuttan, kıymetsizlikten, faydasızlıktan, alâ-i illiğine, yani kıymete, bekaya, ulvi vazifeye çıkarıyor. Bak hem öyle yüksek bir fizar-ı istimdatkârane, öyle tatlı bir niyaz-ı istirhamkârane ile istiyor, yalvarıyor ki göğe bütün mevcudata ve semavata ve arşa işittirip, vecde getirip duasına amin, Allahümme amin dedirtiyor. Bak hem öyle semi kerim bir kadirden, öyle basir rahim bir alimden hacetini istiyor ki, bir müşahede en hafi bir zihayatın, en hafi bir hacetini, bir niyazını görür, işitir, kabul eder. Merhamet eder. Çünkü istediğini velev lisan-ı hal ile olsun verir. Öyle bir sureti hakimane, basirane, rahimane de verir ki şüphe bırakmaz. Bu terbiye ve tedbir öyle semi, öyle bir semi ve basir ve öyle bir kerim ve rahime hastır. Son reşa, 13. reşa. Acaba bütün efadıl Beni Adem'i, bütün Beni Adem'in en efdallerini arkasına alıp arz üstünde durup arş-ı azam müteveccühen el kaldırıp dua eder, şu şeref ile ve insan ve feridi kevni zaman olan Ve zaman ve bi hakkın fahri kainat aleyhissalatü vesselam. Ne istiyor? Bak dinle, saadet-i ebediye istiyor, beka istiyor, lika istiyor, cennet istiyor. Hem meraya-i mevcudat ahkamını ve cemallerini gösteren bütün esma-i kutsi ilahiyle beraber istiyor. Hatta eğer rahmet, inayet, hikmet, adalet gibi hesapsız o matlubun esbab-ı mucibesi olmasaydı, şu zatın tek duası Baharmaz'ın icadı kadar kudretine hafif gelen şu cennetin binasına sebebiyet verecekti. Evet, nasıl ki onun risaleti şu dar imtihanın açılmasına sebebiyet verdi. Öyle de onun ubudiyeti dahi öteki darın açılmasına sebeptir. Acaba ehli akıl ve tahkika leyse fil imkani ebda min mekan dediren şu meşhud intizam-ı faik, şu rahmet içinde kusursuz hüsnü sanat ve misilsiz cemal rububiyet hiç böyle bir çirkinliği, böyle bir merhametsizliği, öyle bir insansızlığı kabul eder mi ki en cüz'i, en ehemmiyetsiz arzuları, sesleri ehemmiyetle işitip ifa etsin, en ehemmiyetli, en lüzumlu arzuları ehemmiyetsiz görüp işitmesin, anlamasın, yapmasın. Haşa ve kella. 100.000 defa haşa. Böyle bir cemal, böyle bir çirkinliği kabul etmez, çirkin olmaz. Ya ey hayali kardeşim, arkadaşım, şimdilik kafidir, geri gitmeliyiz. Yoksa 100 sene, 100 sene şu zamanda, şu cezirede kalsa yine o zatın garaib icraatını ve acayip vazaifini yüzden birisine tamamen ihata edip temaşasından doyamayız. Şimdi gel, üstünden döneceğimiz her asra birer birer bakacağız. Bak asrı nasıl her asır o şems-i hidayetten aldıkları feyz ile çiçek açmışlar. Ebu Hanife, Şafii, Beyazıt Bestami, Şah Geylani, Şah Nakşibend, İmam Gazali, İmam Rabbani gibi milyonlar münevver meyveler veriyor. Meşhulatımızın tafsilatını başka vakte talik edip <clears throat> o muciznuma ve hidayet edaya bir kısım kat'i mucizatına işaret eden bir salavat getirmeliyiz. Amin. Ala men unzile aleyhil Furkan hakim minel-Rahmanir-Rahim minel-Arşil azim Seyyidina Muhammedin elf elf salatin ve elf elf selamin bi'adedi hasenati ümmeti ala men beşşara bi şehadeti Tevrat vel İncil ve Zebur ve beşşara bi nuretil irhasat ve hevatifil cinni ve bilal insi ve kemânil beşer وانشق بإشارته القمر سيدنا محمد ألف ألف صلاة وسلام بعدد أنفاس أمته على من جاءت لدعوته الشجر فنزل سرعة بدعاء المطر وأظلته الغمامة من الحر وشبع من صاع من طعامه 100 من البشر ونبع الماء من بين أصابعه ثلاث مرات كالكوثر وأنطق الله له الضب والظبي والجزع والزراع والجمل والجبل والحجر والمدر صاحب المعراج وما زاغ البصر سيدنا وشفينا محمد ألف ألف صلاة وألف ألف سلام بعدد كل حروف المتشكلة في الكلمات المتمثلة بإذن الرحمن في مرايا تموجات الهواء عند قراءة كلمات القرآن، كلمات من القرآن من كل قارئ من أول النزول إلى آخر الزمان. واغفر لنا وارحمنا آمين يا إلهنا بكل صلاة منها. آمين. اللهم اجعل القرآن شفاء لنا من كل داء <clears throat> ومونسا لنا في حياتنا وبعد مماتنا، وفي الدنيا قرينا، في القبر مونسا، في القيامة شفيعا، على الصراط نورا، من النار سترا وحجابا، <coughs> وفي الجنة رفيقا، وإلى الخيرات كل دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك ورحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. آمين. اللهم صل وسلم على من أنزل عليه الفرقان الحكيم وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. والحمد لله رب العالمين. الباقي والباقي Said Nursi رحمة الله عليه.